Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinde 4 Ocak'ta kaybolan Nuriye Parmaksız'ı arama çalışmaları sürüyor. Kayıp kadının suya düşme ihtimaline karşı Göksu Nehri üzerine kurulu HES barajındaki su boşaltıldı. Havadan ve karadan yapılan aramalarda yaşlı kadına ait bir iz henüz bulunamadı.
Baraj kapakları açıldı. Suyun seviyesi düşürüldü. 65 yaşındaki kadın için baraj göletinde arama yapıldı. Nuriye Parmaksız 4 Ocak'ta Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesindeki evinden ayrıldı. Bir daha kendisinden haber alınamadı. Kaybolan kadını bulmak için ekipler seferber oldu. Yaşlı kadının en son görüldüğü Gölbaşı Malatya Karayolu üzerindeki barajın çevresi ekipler tarafından didik didik arandı.
Kayıp Nuriye Parmaksız'ın suya düşme ihtimaline karşı Göksu Nehri üzerine kurulu olan hidroelektrik santralinin baraj kapakları açıldı.
Göksu Nehri üzerine kurulu HES barajındaki su boşaltıldı.
Şu anda göletin suyu kontrollü olarak boşaltılıyor. Boşaltıldıktan sonra yine biz gerek drone gerekse yer ekiplerimizle burayı tekrar tarayacağız. İşte şu sazlıklar olsun, kapak bölgesi, gölet kısmında yine bir arama yapmak istiyoruz.
AFAD, jandarma ve polis ekipleri bölgeyi havadan ve karadan taramaya başladı. Yaşlı kadına dair bir iz henüz bulunamadı.